İyi hafta sonları, iyi pazarlar. Bugünkü saat incelememiz yine bir Japon günlük kullanıma daha uygun, çekinmeden kullanabileceğiniz, koşarken, yürürken, düşerken, kalkarken, denize girerken kolunuzda olmasından çekinmeyeceğiniz bir Casio saat. Saatimiz bu arkadaşlar. Saatimiz Casio'nun oldukça basit giriş seviyesi saatlerinden biri. Fakat kullanımı, renkleri, özellikleri açısından basic, yani en temel ihtiyaçları karşılayabilecek bir Casio saat. Bu saatimiz bir dalış saati olarak da kullanılabilir. Çünkü 100 metre su geçirmezliğe sahip bir saat. Plastik bir kadranı var. Plastik bir, daha doğrusu silikon bir kordonu var. İndisleri bej rengi, yani eskitilmiş o vintage tasarımları da andırıyor. Kadran rengi lacivert saatimizin. Bezeli çift tarafa dönebiliyor. Şöyle basitçe göstermeye çalışayım. Bu şekilde de dönebiliyor. Daha sonra tek tarafa da döndürebilirsiniz. Dolayısıyla gerçek bir diver saatinde olması gereken tek taraflı bezel dönüş özelliğine sahip değil. Fakat söylediğim gibi 100 metre, yani 10 bar su geçirmezliğe sahip bir Casio saat. Bilekteki duruşu oldukça güzel. Biraz sonra koluma da takarak göstereceğim. Saatin forumlardaki çapı 44,5 milimetre olarak görünüyor. Bana daha küçük geldi açıkçası. Bunu da ölçüp saatin özellikleriyle birlikte videonun içerisine yerleştireceğim. Saatin fosforu kadran içinde yok fakat akrep ve yelkovanında çok ince fosfor çizgileri var. Bunlar dediğim gibi çok zayıf bir şekilde fosfor verebiliyorlar geceleri. Saat 3 yönünde ayarlama vidası var. Bu ayarlama vidasını bir kez çektiğinizde saatin gününü yukarıya doğru çevirerek değiştirebilirsiniz. Haftanın hangi gününde olduğunuzu ise aşağıya doğru çevirerek değiştirebilirsiniz. İki kez çektiğinizde ise saati ayarlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim saati. Saat şöyle dediğim gibi tamamen plastik malzemeden yapılmış. Camı organik cam olan, bilekteki görünüşü de böyle. Şöyle yansımadan renkleri göstereyim. Bilekteki görünüşü bence tam olması gerektiği gibi ölçüsü. Dolayısıyla hem büyük bilekler için hem küçük bilekler için sırıtmayacak bir şekilde kullanılabilir.
En basit, en giriş temel seviye alıp koleksiyonunuza katabileceğiniz ya da bileğinizde günlük olarak kullanabileceğiniz bir Casio saat, analog göstergeli bir Casio saat bu. Fiyatı yaklaşık şu anda ben aldığımda 800 TL'ler civarındaydı. Şu anda birkaç siteye baktığımda 1150 TL, 1250 TL civarında saati bulabiliyorsunuz. Belki daha uygun fiyatlara da araştırırsanız bulabilirsiniz. İkinci elde çok fazla görmediğim bir saat. Bu saatin farklı kadran renkleri ve bezel renkleri olanlar var. Yani kadranı siyah, göstergeleri, indisleri yeşil olanı var. Kadranı siyah, indisleri beyaz olanı var. Dolayısıyla pek çok kadran seçeneği var bu saatte. Fakat bu vintage görünümüyle lacivert, siyah ve krem bej rengi olarak tasarlanmış bu saat benim daha çok hoşuma gittiği için bu saati satın aldım. Saatle ilgili olarak birkaç görseli koyacağım. Arka tarafı da şöyle paslanmaz çelik olarak bir arka kapağı var. Çok uzun süreler pilini değiştirmeden kullanabileceğiniz, işte sağa sola çarptığınızda canınızın yanmayacağı, kendi özel saatlerinizi özel günlerde kullanacağınız ama günlük olarak iş yaparken dahi, bunlar ağır işler olsa, mekanik işler olsa dahi bileğinizden ayırmadan kullanabileceğiniz bir saat modeli. MRW-200H modeli bu. Fakat işte bu kadranına ve gösterge indislerine göre bunun ilavesindeki saat kodu değişiyor. Onu da videonun içerisinde zaten ya da başlığında göreceksiniz. Siz de o kodla aratarak saate sahip olabilirsiniz. Bugün yeni bir kutu açılış yapmadık. Benim de günlük olarak sağa sola giderken kolumda taktığım, kullandığım günlük saatlerden birini inceledik. Casio Seiko ağırlıklı koleksiyonumdaki Casio parçalardan biri. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım siz de böyle bir günlük saate ihtiyacınız olduğunda değerlendirebilirsiniz. Her pazar olduğu gibi bu pazarda bir saat videosu paylaştım sizinle. Önümüzdeki haftalarda da bu devam edecek. İlginize, yorumlarınıza, paylaştığınız fikirlere ya da eleştirilerinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ailelerinize selamlar ve iyi haftalar diliyorum. Tekrar saati şöyle bir sizinle paylaşırken hepinizle tekrar görüşmek üzere. İyi haftalar.